Test yirmi dokuz soru beşe bakalım arkadaşlar. Ne diyor burada? A B C D dikdörtgen biçimindeki kağıt D E, C E ve E F boyunca kesiliyor. A F on altı santim, F B dokuz santim, E F de üç santim diyor. Buna göre iki nolu parçanın alanı bir nolu parçanın alanından kaç santimetre kare fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle F'yi uzatacak olursak, bakın burası dik, buraya H diyelim. Burası on altı, burası dokuz gelecektir. Dikten dikindi için Öklit bağıntısından on altı çarpı dokuz yüz kırk dört. Dolayısıyla H E on iki gelecektir. H F'nin tamamı on beş olduğu için A D uzunluğunda ne olacaktır arkadaşlar? on beş olacaktır. Peki D H E üçgen alanı dik üçgen alanından on iki çarpı sekizden doksan altı, dokuz çarpı on iki bölü ikiden bu alanda ne gelecektir? elli dört. Peki şu alana bakalım arkadaşlar. Sonuçta A D H F bir dikdörtgen. Dolayısıyla alanı on altı, on beş çarpı on altıdan iki yüz kırk gelecektir. iki yüz kırktan doksan altıyı çıkartırsak arkadaşlar bir nolu alan yüz kırk dört çıkacaktır. Peki iki nolu parçanın alanı bir nolu parçanın alanından ne kadar fazladır diyor. iki nolu parçanın alanı arkadaşlar kaçtır? yüz elli. bir nolu parçanın alanı nedir arkadaşlar? yüz kırk dört. Dolayısıyla altı santimetre kare fazladır diyeceğiz.